Değerli arkadaşlarım merhabalar. Şimdi kırlarda yürürken, daha doğrusu spora çıkmışken gördüğüm bu pıtırak. Pek çoğunuz bilirsiniz bunu. Sizlere bunu da tanıtmak istiyorum. E, halk arasında genellikle pıtırak veya yapışkan otu, e, çoban süzgeci e, ya da e, genel e, bilinen adıyla yoğurt otu denilmektedir. Bu gerçekten yapış yapış hayvanların da korkulu rüyası olur. Genellikle meyveleri yani pıtırakları battığı zaman çıkartamazlar, undururlar ve bayağı yapışır. Yapışkan otu adını oradan alıyor ama diyeceksiniz ki bu otun faydası var mı? Hem de çok, inanılır gibi değil. Şöyle yakından yapraklarını da göstereyim ben size. Yapışkan otu olarak geçer bunlar. Şöyle daha bir ayırarak şöyle göstereyim size bir. Şu anda daha pıtırakları oluşmadı. Oluşacak tabii ki. Ama bu haliyle bu gördüğünüz ot nelere yarar? Öncelikle bu ot demir bakımından oldukça zengindir. C vitamini ve demir deposudur. Ve ağızlardaki aftın oluşmasının nedeni özellikle demir eksikliğinden olur. Aft tedavisinde çayını kullanırlar ve anti-aging özelliği olduğu için e, kremini yaparlar. Lapa bir şekilde cilde sürerler. Kırışık tedavisinde kullanırlar. Yaşlanma karşıtı muhteşem bir bitkidir. Ee, özellikle Hashimoto gibi tiroid hastası olanların da gene çayını e, içtikleri veya suyuyla gargara yaptıkları bilinmektedir. Tiroid tedavisinde kullanıldığı gibi e, romatizmal ağrılara da çok çok iyi gelir. Antienflamatuar özelliği olan e, bir bitkidir. Benim tabii bir tıbbi geçmişim yok e, ama sonuçta bunları tabii ki e, bazı çok önemli e, sitelerden de veya doktorların tavsiyelerinden de buluyoruz. Artık günümüzde bu tabirler antienflamatuar, anti-aging artık bilmeyen kalmadığı için hepimiz bunların araştırmasını yapıyoruz. Romatizmal hastalarının e, kullandıklarına baktığımız zaman onların söylemlerine ağrılardan kurtulduklarını, romatizmalarını tedavi ettiklerini söylemektedirler. Peki ne yapıyorlar? Gölge bir yerde bunu kurutuyorlar. Kuruttuktan sonra bir fincan yani kupa içine silme bir kaşık kadar atıp üç dört dakika kadar bekliyorlar, süzüyorlar ve içiyorlar. Bu ağızda oluşan aftları, romatizmal tedavileri, tiroid tedavileri, demir eksikliği olanlar, C vitamini eksikliği olanlar e, ve aynı zamanda yaşlanması, hızlı yaşlanma sürecine girenler e, kullanabilirler. Ciltlerine de e, sıvısını yani çayını bir pamuk yardımıyla sürebildikleri gibi lapasını yapıp ciltlerinde bekleyip maske gibi kullanarak tüketebilirler. Yakın olarak şöyle gösteriyorum özellikle sizlere. Yakından bitkiyi tanıyın diye özellikle yakın çekimler yapmaya çalışıyorum sizlere.
Şu şekilde. Umarım sizlere yoğurt otu hakkında da... Ha diyeceksiniz ki yoğurt otu <laughs> ismi nereden gelmiş, onu da söyleyeyim. Sütün içine kattıkları zaman peynir yaparlar. Ee, işte oradan alıyor yoğurt otu ismini. Yoksa yoğurtla falan alakası yok ama peynir yapımında kullanılan bir ot olduğu için yoğurt adı otu adını alıyor. Çoğu insan bunu dediğim gibi pıtırgan, yapışkan, süzgeç otu olarak zaten bilmektedir. Bazı yerlerde hatta turşuya güzel bir e, kıvam versin, sertlik verse turşuların üstlerine de kapatırlar. E, umarım güzel bilgiler vermişimdir. Ben otlarla çok ilgileniyorum. O bakımdan sizlere bu şekilde bilgileri sürekli paylaşıyorum. Kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Sevgilerle kalın, hoşça kalın.